Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Çok uzun bir aradan sonra maalesef ki video atamadım. Yani yine tatile çıktım ama bu sefer %100 güncel olmaya çalışacağım. Yani hep video göndermeye çalışacağım. Ve bu gerçek. Bu arada göstermek istemediğim bir şey var. Onu şimdi bitirmek üzereyim. Allah gözüktü. Tamam. Bir sürprizi kalmadı ama bitiyor işte. Anladınız mı bilmiyorum ama araba sesleri falan. IQ nasıl bir sesse artık. Araba geçiyor. Evet şöyle bitiyor. Ve bir sürü blok harcamıştım. Ve şöyle yapıyorum. Dur birazcık ortalayayım. Heh. 3 2 1 ve imkansızı başardım. Motor geçti. Dikkatim bozuldu. İmkansızı başardım arkadaşlar. İmkansızı bildiğiniz başardım ya. Böyle bir şey yapan varsa yani ona ne yapayım ya? Hani tatmin olamıyorum ya. Zaten ben bunu internetten buldum. Zaten internete yok, Google'a şöyle yazarsanız Minecraft Leon yazarsanız birazcık görselleri gelin. Sonra biraz alta gittiğinizde bu resim önünüze çıkacak. Yapan var mı bilmiyorum. Ama yani varsa da helal olsun işte da. Ne diyeyim? Ama yani ben bunu bir haftada yaptım. Nasıl yaptım? Tatilde internet yoktu tabi. Ben de ne yapacağım niye dedim, kendime sordum. Ben de dedim ki kendi hayallerimi gerçekleştirmezsem olmaz. Dedim. Başladım bir hafta önce ve bitti abi. Şu anda bir haftanın sonunda bitti. Abi tatmin olamadım ya yalnız. Dur bir saniye. Şuralar dur. Bir saniye. Heh, tamam. Lag kalktı. Şu turuncu yerleri ben yanlış yapmışım. Dur. <clears throat> Şarjım 5 arkadaşlar. Ama yani şu anda açıklık bayağı bir kötü abi. Şu anda görünmüyor yalnız. Bir saniye. Ben şunu bir şöyle bir koyayım. Ben şöyle koyuyorum şunu.
Şöyle koyacağım arkadaşlar. Şarjım bitmesin diye. Tam şu anda koydum ama hala açıklık çok kötü. Evet arkadaşlar, yani şimdilik böyle birazcık siyah görünüyor ekran. Ha, şimdi açıldı. Böyle çok zor bir zaman oldu benim için. Ben videoyu bitiriyorum. Belki şarjım biter. Tatilden geldikten sonra atacağım ben bu videoyu. Zaten bugün atarım çünkü bugün İstanbul'a geri dönüyorum. Didim'deydim. Denizde falan yüzdüm, ne yapayım. Yani siz de tatile gidiyorsunuz, biz de. Yani mantıken benim de gitmem lazım. Çok zor oldu benim için. Yani kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.